Merhabalar arkadaşlar. Bugün size akran zorbalığı ile ilgili bir hikaye anlatacağım. Lise sondayım ve koridorda yürürken bir kız tarafından "Aa bu kör, aa bu görmüyor" diye dışlandığımı hatırlıyorum. Ve bence o zamana kadar da gerçekten kendiyle barışık, kendiyle özgüvenli bir kız olarak hayatına devam ediyordum. Ama o gün söylediği bir şeyden dolayı acaba gerçekten mi böyle görünüyorumu kendime sorgulamaya başladım. Aslında biliyor musunuz, sizin için çok basit bir söz başkasını yaralayabiliyor. Yani aslında böyle olmamama rağmen, böyle değilim, böyle görmememe rağmen kendimi, acaba böyle miyim diye kendimi çok sorguladım. Ve ben o dönemden sonra üniversiteye başlayacaktım. Ve üniversitede acaba dışlanır mıyız? Acaba üniversitede bizi yargılarlar mı diye çok düşündüm. Çünkü aslında insanların içinde olan o kötü sözler dışarı vurduğu zaman insanların tam olarak nereden vuracağını bilmiyoruz. O yüzden bence çocuklarımıza, bence arkadaşlarımıza bunu söyleyelim. Sizin için çok basit bir söz, belki ağzınızdan öylesine çıkmış bir söz başkasının içinde bir yara olabilir. Bunu aslında sadece bir görmeyen ya da bir yürüyemeyen ya da bir engelli olarak düşünmemek gerekiyor. Çünkü insanın yüzünde bir sivilcesi var diye bile dalga geçilebiliyor. Emin olun bunlar da insanları yaralıyor. O yüzden siz siz olun, ne olursa olsun bence insanların dış görünüşüyle değiştiremeyeceği ve değiştiremediği şeyleriyle dalga geçmeyelim. Bugünün hikayesi de bu olsun. Umarım sizlere birkaç kişiye de olsun ilham olmuş olabilirim. Sayfamı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın lütfen.